Vizyon devam ediyor. Bir kez daha Türkiye'deyiz.
Her sezon kalite ve şıklığı moda severlerle buluşturan Gusto, ilkbahar yaz koleksiyonunu basına tanıttı. otuz altı elli beden arası herkesin bayana hitap eden koleksiyonda yer alan jumbo çizgiler ve gold detaylar altmış ve doksanlı yılların esintilerini taşıyor.
You know you love me, I know you care. Just shout whenever, and I'll be there.
Nişantaşı'nın nezih mekanlarından Hardal Restorant'ta basın mensuplarını ağırlayan Gusto'nun sahibi Pelin Mete, ilkbahar yaz koleksiyonu için vizyon mikrofonlarına bakın neler anlattı.
Gusto bin dokuz yüz yetmiş yılında kuruldu. Ee, ikinci kuşak olarak işletiyoruz biz eşimle beraber. Ee, eski köklü bir firma. Ee, perakende alanında ilerledik. Ee, yirmi beş mağazamız var şu an perakende. Sonuncusunu Brandium Alışveriş Merkezi'nde Cuma günü açıyoruz. Ee, daha çok ağırlıklı olarak İstanbul'dayız ama çeşitli illerde, Ankara'da, İzmir'de varız. İzmit'te açılıyoruz, Kıbrıs'ta varız.
İlkbahar yaz koleksiyonu sanıyorum. Biraz koleksiyondan bahseder miyiz?
Tamam. Ee, koleksiyon bu sene eğlenceli ve renkli bir koleksiyon hazırladık. Ee, renkler bize çok ilham verdi. Ee, onun dışında işte uçuşan, e, şifonlar, elbiseler, renkli tayyörler. Ee, bizim meşhur beş cep sihirli pantolonlarımız var. Onları her renkte ürettik. Ee, bunlar popo kaldırıyor. Bayanları bir beden ince, ince gösteriyor ve çok talep alıyor. Ee, onların yazlık bütün renklerinde çalıştık. Ee, gece koleksiyonlarımız var. Star Night diye abiye koleksiyonumuz. Mezuniyetler, davetler, düğünler, onlara hitap ediyoruz. Onun dışında iş takımları, business grubumuz var. İşte ceket, pantolonlar. En büyük özelliğimiz de elli bedene kadar çalışmamız. Aynı koleksiyonları otuz altıdan elliye kadar üretiyoruz ve sunuyoruz. O kadar renkli bütün ürünler, bütün genç görüntü hepsini büyük beden hanımlar da alabiliyor. O bakımdan da çok tercih ediliyoruz.
Hangi renkler göz önünde olacak?
Bizim koleksiyonda renklerden limon sarısı kullandık, mentol nane yeşili kullandık, şeftali rengi kullandık, mercan tonlarını çok kullandık. Siyah vazgeçilmez zaten ama abiyede bile olsa yazın renkli e, abiyeler isteniyor. Onun için aynı bu bahsettiğim mentol, sarı, şeftali, pastel renklerin hepsini gece koleksiyonlarında da, iş takımlarında da yaptık, ceket döpyezlerde. Hem neon renkler hem pastel renkler iki gruba ayırdık. Neon renkler biraz daha canlı, kırmızılar, narlar. Pastel renklerde sarı, mentol, yeşil, şeftali gibi.
Baby, baby, oh, like baby, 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 no, like baby, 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 oh, thought you'd always be mine, mine.